Hepinize selamlar arkadaşlar. Malum düzenli olarak harita güncellemeleri yapıyoruz çıktıkça. En son 2019 10. ay harita güncellemesi yapmıştık. Çok başarılı bir versiyondu. Çok da talep oldu zaten. Şimdi aynı versiyonun 2020 3. ay yani 2020 Mart ayı versiyonu çıktı arkadaşlar. Yine Başarsoft'un 2020 Mart ayı çok güzel bir versiyon. Yine 9.1 sürümünde de aynı şekilde TMC yani trafik bilgilerini de aktif olarak alıyor. Şimdi o güncellemeyi yapacağız. Nasıl yapacağız? Daha önceki güncellemelerdeki gibi şu USB'me ilk önce bilgisayarda güncelleme dosyasını attım. Fakat atmadan önce bu USB'mi FAT32 şeklinde biçimlendirip içini boşaltmış oldum yani. Tamamen boş ve biçimlendirilmiş haldeyken içine o dosyayı attım. Şimdi bu içinde dosya olan USB'mi araba çalışır vaziyetteyken göreceğiniz üzere bu MediaNav'ıma takıyorum ve güncellemesine başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim yazılım sürümüm 4.0.6.7 altta gösteriyor. Navigasyon restore diye. Şimdi güncelle diyorum ve güncellememiz başlıyor arkadaşlar. Bazen bu USB'yi ilk takmada görmeyebiliyor MediaNav arkadaşlar. İkinci veya üçüncü denemenizde görebiliyor. Güncelleme yaparken bu dosya bozuk, USB bozuk anlamına gelmez. Bazen böyle bir şey yapabiliyor bu araçlarda MediaNav'lar. İlk taktığınızda görmeyebiliyor. Bir iki kez denedikten sonra sorunsuz görecektir. Onun dışında bir problem çıkarmıyor. Güncellemesi birazcık zaman alıyor. 5 dakika gibi, bazen 3 dakika, bazen 10 dakika gibi değişebiliyor arkadaşlar. Bu güncellemeyi de yine diğer güncellemelerde arkadaşlar olduğu gibi YouTube kanalı üzerinden burada yani paylaşacağım bilgilerimi. Instagram ve aynı zamanda mail üzerinden bana ulaşarak benden isteyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bir tik oldu şu anda. Bunun dışında yine her videoda belirtiyorum arkadaşlar. Çok çok sürekli soruluyor, yorum yapılıyor videoların altına. Farklı farklı videolarda da. Abi direksiyon nerede kaplattın? Arkadaşlar direksiyonu kaplatmadım. Bu aracın orijinal kişiselleştirmesi zaten şu yan mazgallarda, kapı kollarında, vites körüğünde de mevcut. Tekrar tekrar hatırlatıyorum her videodaki sürekli soruyorlar. Abi direksiyon nerede kaplattın, bize de söyle, bize de söyle. Bir yerde kaplattırmadım arkadaşlar. Orijinal Renault'un iç kişiselleştirilmesi. Sadece biraz nadir bir versiyon. 09 araç ve beyaz renk benimki. Belki tek bile olabilir, tam emin değilim Türkiye'de. Çünkü pek görmedim, rastlamadım. Buna benzeyen renkler var. Ya da farklı renklerde bu bir iki tane belki olabilir. Biraz nadir galiba bildiğim kadarıyla.
Evet, gördüğünüz gibi güncellememiz de arkadaşlar yüklenmeye devam ediyor. Tekrar tekrar belirtiyorum. YouTube kanalından arkadaşlar mailinizi yazıp bana da gönder, bana da gönder diye yorum yapıyorsunuz. Fakat o şekilde gönderemiyorum. Bana mail ya da Instagram üzerinden ulaşırsanız, yazarsanız oradan bilgilerinize göre size uygun harita dosyasını hazırlayıp gönderiyorum arkadaşlar. Lütfen o şekilde ulaşın ve ona göre dosyanızı isteyin benden. Daha verimli olacaktır. Çünkü yorumları her zaman göremeyebiliyorum, kaçırabiliyorum. Mail yazıyorsunuz ama tek tek oradan hani mailleri kontrol edip gönderemeyebiliyorum. Bana mail olarak veya Instagram üzerinden yazan kişilere gönderiyorum arkadaşlar. O şekilde belirteyim. Bu güncellemede onu da belirteyim arkadaşlar. 2019 10. ay versiyonu çok çok iyiydi. Çok tutulmuştu. Yine belirttiğim gibi 9 sürümünde haritada trafik bilgilerini de alıyordu. Bunda da aynı şekilde 9 sürümünde trafik bilgilerini alıyor. Yine bu da birçok ara yollar, yeni açılan yollar, tüneller, köprüler gibi birçok yolda güncelleme mevcut arkadaşlar. Bu haritada bayağı kapsamlı yine. Çünkü 2019'un 10. ayından 2020'nin 3. ayına ve şu an daha yeni çıktı bu harita. Yani oldukça güncel. Şu an son çıkan bütün yollar, bütün hız limitleri, TEDES'lerin yerleri, yine TEDES'lerin ara ara yerleri değişiyor arkadaşlar malum. TEDES'lerin yerleri, TEDES'lerin ortalama hızları falan hepsi arkadaşlar güncellenmiş şekilde bu haritada mevcut. O yüzden bayağı bir fark var yani. Diğer versiyonu iyiydi. Bu çok çok daha iyi arkadaşlar. Ve bunun üzerine şu an daha iyi bir harita zaten yok. Mevcut değil arkadaşlar. Onu da belirteyim. En iyi versiyon bu versiyon. Here gibi işte farklı farklı isimlerde olan başka haritalar var. Bunlar çok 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 bunların altında kalıyor arkadaşlar. Emin olun. Yani o yüzden en iyi, en güncel ve en çok kapsamlı harita bu harita arkadaşlar. Onu da belirtmekte fayda görüyorum. Güncellememiz de bitmek üzere. Az kaldı zaten. Araç çalışır halde olması önemli. Çünkü arkadaşlar araç gücü keserse bu ekran kapanıyor ve güncelleme yarıda falan kesilebiliyor. O yüzden mutlaka araç çalışır haldeyken güncellemenizi yapın. Evet, neredeyse bitti arkadaşlar. Evet, bir medyanamız kapandı, açıldı. Şimdi radyo gelecek. Radyodan ses geldiği zaman güncellememiz olmuş demektir. Bakıyoruz. Evet, radyodan ses geliyor. Tamam, güncellememiz oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar USB çıkarmamış olursanız USB'yi tanıyıp tekrar aynı güncellemeyi tekrar bulundu deyip güncelle diye sorabiliyor. Onu sormadan biz buradan USB'mizi, bakın sordu zaten şu anda. Buna kesinlikle arkadaşlar tekrar update demeyin. Aynı güncelleme çünkü. Buradan geriye basıp USB'mizi çıkartıyoruz. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle sürümümüz yine İngilizce olmuş olacak.
Şuradan Settings'ten sisteme gelip Language bölümünden Türkçeyi seçiyoruz. OK'liyoruz. Evet, artık Türkçe olmuş oldu. Haritayı bazen ilk açtığınızda İngilizce gelebilir. Onu belirteyim. Navigasyon ve haritada ilk açtığınızda bazen şuradaki gördüğünüz gibi options yazıyor mesela. Bu aslında bir sonraki açmamda düzelecek. Türkçe olacak arkadaşlar. Buradaki seçenekler falan tamamen Türkçe'ye dönüyor. Sadece bu ilk açmada olduğu için İngilizce gösterebiliyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şuradan bakalım haritamıza şimdi. Bak gördüğünüz gibi burada da İngilizce gösteriyor. Buna aldanmayın yani. Haritalar diyorum. Gördüğünüz gibi 2023. ay Başarsoft haritası olarak arkadaşlar güncellenmiş oldu. Güncellememiz bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bana Instagram ve mail üzerinden ulaşabilirsiniz. Mailimi ve Instagram'ımı videonun açıklamalar kısmına yazacağım arkadaşlar. Yine videoyu da editlerken videonun belirli bölümlerinde Instagram adresimi belirteceğim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Maskelerinizi takmaya özen gösterin arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Lütfen videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunların bana oldukça desteği oluyor. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.